Arkadaşlar merhaba. Bugün de Süreyya plajındayım. Yine birazcık bazı ekonomik terimler üzerine konuşmak istiyorum. Bugünün konusu da ayı ne demek, boğa ne demek, biz ne olmalıyız, ayı mı olmalıyız, boğa mı yoksa aslan mı olmalıyız? Buna bakacağız arkadaşlar. Bu arada videolarımı 30-40 kişi ortalama izliyor arkadaşlar. İzleyen arkadaşlardan beğeni alabilirsem süper olur. Zaten hani ben çok büyük bir hedef kitle hedeflemiyorum. Sağlam 100 kişi bile benim için yeterli arkadaşlar. Ondan dolayı 30-40 kişi bile izleyen kişilerin yarısı beğense biraz daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Ben de sonuçta bildiğiniz üzere yeni video çekimleri yapıyorum henüz. Siz de beğeni atarsanız çok teşekkür ederim izleyenler arasında. Şimdi arkadaşlar piyasalarla alakalı ayı, boğa terimleri üzerine konuşacağız. Bildiğiniz üzere ayı piyasası düşüş piyasası ve boğa piyasası yükseliş piyasası oluyor. Birçok insan da bir yeri tutuyor. Yani ben ayıyım diyen adam sürekli düşüşe yatırım yapıyor, short açıyor veya boğayım diyen insanlar da genelde yükseliş yönlü hareketler yapıyor, long açıyor vesaire. Şimdi eskiden bildiğiniz üzere bu konjonktör bir kere değişti. Eskiden bu evet biraz mantıklıydı. İşte ayı piyasası tamamen bir düşüş, boğa piyasası tamamen bir çıkış şeklindeydi. Özellikle kriptoda, geleneksel piyasada da böyleydi. Ama şu an bu biraz değişti arkadaşlar. O yüzden bu videonun başlığı da ne boğa ne ayı, aslan olacaksınız arkadaşlar. Bu benim ürettiğim bir terim. Yani gerekirse aslanlar ne yapıyor? Günün 20 saati uyur arkadaşlar. Av olduğu zaman avına avlamak için sadece kalkar. Avını avlar, yiyeceği kadarını yer, fazlasını yemez. Yiyeceğini yer. Diğer o üyenin aslan topluluğun diğer üyeleriyle yemek paylaşılır. Tabii ana lokmayı erkek aslan yer. Bir komünite vardır. Bu komünite bunu beslenirler. Ama bildiğiniz üzere aslanlar uyur arkadaşlar. Biz de gerektiği zaman piyasalarda uyuyacağız. Bunu niye söylüyorum? Şimdi artık konjonktör değişti arkadaşlar. Artık kaldıraç dediğimiz işlemler olduğu için ve bu artık eskiden, yani bundan 10 sene önce belki kaldıracı sadece bankalar biliyordu. Belirli işte finansörler, brokerlar biliyordu. Bu işle ilgilenen insanlar biliyordu ama şu an yani neredeyse bu kripto ile ilgilenen, birazcık bu işlere yatırım yapan insanlar ve videolarında paylaşılmasıyla kaldıraç, opsiyon, VİOP gibi işlemler öğrenilmeye başladı. Dolayısıyla konjonktör Değişti arkadaşlar. Artık testere dediğimiz bir aşağı bir yukarı piyasaları var. Bir aşağı bir yukarı yatay gidebiliyor. Tek bir yöne doğru gitmiyor. Yani net bir düşüş veya net bir yükseliş şeklinde değil de önce yukarı gidiyor, sonra aşağı gidiyor. Sonra bir bakıyorsunuz yatay. Boğa gibi gösteriyor, sonra aşağı çöküyor. Böyle hareketler yapıyor. Sonra bir yıllık grafiğe bir bakıyorsanız bir yıl önceki noktasına geri dönmüş. Yani net bir şey yok arkadaşlar. Dolayısıyla biz de yönümüzü net bir şekilde belirlemeyeceğiz. Yani aslan gibi gerekirse uyuyacağız. Fırsat gördüğümüz noktalarda piyasaya gireceğiz. Doyduktan sonra da açgözlülük yapmayıp piyasadan çıkmasını bileceğiz. Yani bu kısa da olabilir, uzun da olabilir. Süresi duruma bağlı. Yani ezberci gitmeyeceğiz. Kısaca demek anlatmak istediğim bu. Ne boğa olacaksınız ne ayı. Düşüş trendi mi var? Düşüş mü görüyorsunuz? Konjonktör onu mu gösteriyor? Long short pozisyonların birikimi onu mu gösteriyor? Long mu patlatılması gerekiyor? O zaman düşüş yönlü hareket edeceksiniz. Çünkü eskisi gibi artık değil. Yani bir banka bile baktığınız zaman kaldıraçlı işlem, fon yöneticileri bile kaldıraçlı işlemle fonlarını yönetiyor. Olmayan bir para, kaldıraç dediğiniz şey olmayan bir para üzerinden işlem yapıyor. Bunların sürekliliği olmaz zaten. Yani bu insanlara piyasa kâr ettirmemek için sonuçta kendi kendini düzeltiyor. Bir aşağı bir yukarı. Neresi fazla şişmişse orayı patlatıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla tek bir yön yok. Buna olmayın. Yani ezberci olmayın. Boğayım, ben hep alacağım, hep tutacağım. Böyle bir şey yok. Evet. Ne demiştim? Fonları tutacağız. O konu ayrı ama fonlarda bile gerektiği durumda mesela şu an konjonktör çok iyi değil. Amerika'da açıklanan verilere baktığımızda. Mesela şu an belki de yatırım tavsiyesi olarak vermiyorum ama belirli bir oranda uzun vadeli tuttuğumuz fonları dahil hisseleri satmak gerekebilir. Malum Orta Doğu karışıyor. İran, İsrail savaşı çıkabilir vesaire ama genel olarak biz haberlere göre news trade yapmıyoruz. Biz piyasaya bakıyoruz. Açıyoruz, diyoruz ki yani long short oranlarına bakıyoruz. Büyük balinaların hareketlerine bakıyoruz. Büyük bankalar, fonlar ne yapıyorsa biz de onu yapıyoruz. Sonuçta baktığımız zaman büyük fonlara, banka fonlarına, özel şirket fonlarına KEP'ten girip bakabilirsiniz. Bir hisseyi satıp bir hisseyi alıyor. Uzun vade tuttukları da var ama sonuçta ara dönemde bir al-sat yapıyorlar. Yani sürekli tutmuyor aynı hisseyi. Aynı oranda tutmuyor.
Banka bu şekilde hareket ediyorsa sen niye onun gibi hareket etmeyesin? O işi bunlar biliyor değil mi? Yani bildiği için de net bir yönde durmuyorlar. Satmaları gerekiyorsa bugün alır ama yarın bakar konjonktör değişir. Bir anda yarın satış yapabilir arkadaşlar. O yüzden siz de aynı bu kalemun gibi olacaksınız. Aslan gibi de uykuda gerektiği zaman bekleyeceksiniz. Gerekirse full cash'te, full nakitte piyasa fırsat verdiği zaman gireceksiniz. Bunların zamanlamalarını tabii ki siz karar vereceksiniz. Ben size şu zaman alın veya satın diyemem. Ama dediğim gibi davranışsal trade psikolojisinde bu var. Sizin davranışsal trade psikolojinizin oluşması için bunları biliyor olmanız lazım. Yani %100 malda diye bir şey yok. %100 cash diye bir şey yok. Sabit oranlar da yok. Yani yeni konjonktörde böyle bir şey yok arkadaş. İşte %70 malda olacağım. Bazı mesela şimdi yayıncılar da var. Yani bunu yapan insanlar, yatırımcılar da bunu bir de şey olarak söylüyor. İşte %70 malda olacaksın, %30 o zaman cash'te olacaksın. Niye %70, niye %30? Sabit bir şey yok arkadaşlar. Duruma göre %10 tutarsın nakitini. Duruma göre %80 tutarsın, %100. Yani bunu sabite bir bağlamanıza gerek yok. Yeri gelir bir sıkıntılı bir durum ortaya çıkar, bir savaş çıkar, bir şey olur. %70'e %30 mu duracaksın gene? Ne gerekiyorsa onu duracaksın. Gerekirse %100 çıkacaksın. Covid'de değil mi? Çoğu insan %100 nakite geçmişti Covid'in başlangıcında. Niye oradaki sepetteki oranlarına sadık kalmadılar? Kural o değil miydi? %70'e %30. O iş öyle değil arkadaşlar. Ne gerekiyorsa o. Bugün aldığını yarın satabilirsin. Bu sizin yanlış karar verdiğiniz anlamına gelmez. Konjonktör ne gerektiriyorsa, o anki durum neyi gerektiriyorsa o şekilde hareket edeceğiz. Aslan gibi gideceğiz, avımızda bekleyeceğiz. Piyasa düştü, almayacağız. Daha da düşmesini bekleyeceğiz. Çıktı, satmayacağız veya daha da çıkmasını bekleyeceğiz ya da duruma göre arada satış yapacağız. Sabit bir şekilde, bir ezberci bir şekilde bundan uzak duracağız. Şu an ayı ve boğa piyasaları bana göre bitmiştir. Kriptoda zaten bitti de artık geleneksel, bakın şimdi Nasdaq'ı açın bakın. 2021 yerinde herhalde 16 binlerde mi? Yani tam şimdi hatırlamıyorum da. Şimdi işte 18 bin. Yani %10 yükselmiş. Ya şimdi bu boğa mı olmuş oluyor? Boğa piyasasındayız hesapta değil mi? 1-1,5 yıldır. Ama 3 sene önceki yerin %10, %15 yukarısında yani. Ne yapmış? Düşmüş, çıkmış tekrardan. Gene şimdi düşüyor. <coughs> Arada yataya bağlamış falan.
Yani net bir ayı veya boğa trend olarak olabilir. Ama trendlerin içinde bile bakın mumlara tek bir yön yok yani. Bazı mumlar çok uzun olmuş, bazıları çok kısa olmuş. Yani bakıyorsunuz geldiğiniz yer önemli. 2 sene geçmiş aradan. Nasıl boğa piyasası bu? %10, 2 senede %10 boğa piyasası mı olur? Arada al sat işte. Arada doğru yerde alıp satanlar. O yüzden diyoruz fonlar. Yani fonlar, hangi fon bunu daha profesyonel düzgün yapıyorsa o fonlar başarılı fonlardır. Bugünün konu kısacası bu arkadaşlar. Ana fikir şu. Hiçbir şekilde tek bir yöncü olmayın. Ayı boğa olmayın. Aslan olun. Duruma göre hareket edin. Avınızın size gelmesini bekleyin. Siz ava gitmeyin. Avınız size yaklaşsın. Boşuna hareket harcamayın. Enerjinizi harcamayın. Biz de o enerjinin karşılığı ne? Paramız. Parayı boşa kullanmıyoruz. Olabildiğince avımızın bize yaklaşmasına, yani piyasanın gerekirse düşmesini bekleyeceğiz. Düşecek, ana desteklerden alım yapacağız vesaire. Hemen de çıkmasını bileceğiz. Konjonktör neye gerektirirse o. Ezberci olmayacaksınız arkadaşlar. Özellikle bu bilgileri ben gençler için veriyorum. Çoğu insan zaten neyi nasıl yapacağını biliyor ama benim yayınlarım daha çok genç yatırımcılar, ne yapacağını bilmeyen yatırımcılar için bir strateji oluşturmalarını sağlamak. Unutmayın, bir stratejiniz olmazsa istediğiniz kadar teknik bilginiz olsun bir işe yaramaz arkadaşlar. Doğru stratejiniz yoksa, stratejiyi doğru belirlemezseniz zarar edersiniz, parayı büyütemezsiniz. Mevduat faizinin gerisinde bile kalabilirsiniz. Önceki videomda var, fonlar videomu izleyebilirsiniz. Şu an mevduat faizleri o kadar insanlar kötülüyordu mevduat faizini mesela. Yani hisse senetlerinden sonra ikinci sırada altını geçmiş, doları geçmiş vesaire. Ne demek oluyor bu? Demek ki piyasanın konjonktör değişebiliyor. Her zaman bir ezberci olmayacağız. Yani gerektiği zaman da mevduata da gireceksin. Şimdi devlet %100 faiz verse, doları baskılasa, mevduat faizini %100'e çıkarsa girmeyecek miyiz? Gireceğiz. Yani para nerede, siz orada olacaksınız arkadaşlar. Yani ezberci olmayacaksınız. Şu iyi şu kötü diye bir şey yok. Duruma göre her şey değişebilir. Her şey değişebilir. Bunu bilgini aklınızdan çıkarmayın. Bu kalemun gibi hareket edip aslan gibi avcı olacaksınız arkadaşlar. Her şey değişebilir. Ayı boğa diye bir şey kalmadı. Her ayı her boğa patlatılabiliyor. Bir günde biliyor, bakın Nasdaq'a bakın. Bir günde attığı muma bakın yani. Nvidia'ya bakın. Bir gün %10 yeşilken bir gün %10 kırmızı kapatıyor. Tamamen short long kaldıraçları patlatma, bedava para yok. O yüzden siz de konjonktüre göre hareket edeceksiniz. Yavaş yavaş yatırımsal stratejinizi oluşturacaksınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.